Doğayla barışık, doğayla uyumlu bir yaşamda arayan bir bütüncül, sadece maddi temelli değil, hem maddi hem manevi temelleri olan bir bütüncül kalkınma, bir bütüncül gelişme, bir bütüncül huzur arayışı olarak görüyorum ben Çin'in bu yaklaşımını. Bencil olmayan, bireyci olmayan, toplumcu, halkçı, kamucu bir yaklaşım içeriyor. Doğayla barışık, insanın huzuru için sadece parayı, maddi üretim ve maddi tüketimi yeterli bulmayan, onun yanında insanın mutluluğunu, insanın huzurunu, insanın dinginliğini manevi değerlerde arayan, ailede, eğitimde, bilimde, edebiyatta, kültürde, sanatta, bilginin adil bir şekilde paylaşımında, doğayla barışık, doğayla uyumlu bir yaşamda arayan bir bütüncül.